Evet, bir Mobile Legends maçıyla daha beraberiz. Normalde Zex alacaktım da Kadita alınca CECİLİON'a döndüm. Takıma da güvenemedim şimdi. Zex'te de biraz sıralama kasıyoruz. Sıralamamız düşmesin istedim. Bakalım neler yapacağız. Estes yardım eder zaten. Ben hızlıca şu Kadita'yı biraz dürtmek istiyorum. Sağa sola zıplamasın. Red başlıyor zaten. Anladığım kadarıyla burada. Farm üstünlüğünü almak çok güzel oldu. Uf, bir de skill tutturduk mu tadından yenmiyor. Bekleyeceğiz. Şimdi biraz manamız da dolsun. Steklemedik ama arkadaş kaçtı zaten. Oynayamayacaktır yengeçe. Hmm, Franco alta gitmiş. Kadita burada. Vurduk mu kafasına? Vurduk. Güzel. Güzel karşılık verdi ama gereksiz şu an. Farm yaptırmıyoruz. Halley solumdan bir yerimden sanki böyle gelecekmiş gibi hissediyorum ama bu zıppır da çok hareketli ya biraz. Skill bekletmek gerekiyor. Aşağıda bir şeyler oluyor. Gitti mi oraya? Gitsin ya, biz stacklememiz lazım. Biraz daha late karakteri olduğumuz için. Yani Halley de orada Saber yokken ben oraya giremem. Kimse kusura bakmasın. Nasıl geleyim Saber yukarıdayken? İyi. Kadit orada kaldıysa biz hemen kule altında yapışalım. İyice öne geçelim. Evet. Bizim X P koridorunu yalan ettiler. Kaplumbağa da olacak. Bakıyorum. Alttan gelen olmayacaktır. Ben de itmeyeceğim. Madem pustu arkadaş buraya. Geldiği gibi ikimiz beraber yapışırız diye düşünüyorum. Vur. Canı doldu. Vallahi onun pasifine yapacak bir şeyim yok canım. Aşağıda yine öldüm mü? Mükemmel bir giriş Hanebi. Anam gelirse sen de öldün de. <laughs> Estes ikide ikiye attı. Güzel oyundu. Güzel Lucas da aldı. Ama kaplumbağayı ben kesecek halim yok. Yine kule gold'una döndük hemen. Ay ay. Kalalım, manamız var, canımız var. Şöyle Halley sağıma soluma görüş için bir yerden zıplayıp kafama vurmazsa çok şahane işler yapabiliriz. Korkuyorum şu anda Halley'den. <laughs> Freya var. Franco üste gelmiş. Biz de geldik. Kile basar girerim ben buraya da.
Güzel. Ama işte kaplumbağayı bizim Saber niye inatla oynamamaya yemin etmiş gibi onu çözemedim <laughs> arkadaşlar. Oynamıyor, yapmasın, oynamasın. Tamam, biz zaten çok öndeyiz abi. İki tane kill almışız, iki tane asist. Kadita lane'de duramıyor, sürekli alta gidiyor A D C teklemeye. Şöyle kuleden altınımızı alalım. Güzel. Parlayan asamız bitti. Şöyle bakıyorum. Kadita herhalde döndü bu tarafa doğru. Dönmek zorunda artık. Yoksa çok kötü üzerim derken. Evet, Harley beklenildiği üzere geldi. Tayı bitirdim. O onu bitirdi. Evet, şimdi kaplumbağayı alabiliriz. Güzel, Estes de canımı fullerse. Kaplumbağayı niye almıyorsunuz? İlla Freya mı keselim? Keselim. Ben yanlış oynadım. Haklısınız. Evet. Harley hayatının hatasını yaptı. Bekliyordum zaten hani bana oynamasını. Çok da zor olmadı açıkçası bizim için. Güzel. Kalita'nın ultiyi de aldık. Şöyle bir de hasar bıraktık. O aradan geçmez herhalde bir daha. Yani o kadar makro oyun oynuyordur. Kadita oynuyormuş.
Geri çekil. Ulti hazır değil.
Şöyle bir hasar bıraktım. Bir ulti açtım oraya bilerek. Cesaretlendirmek istiyorum adamları da cesaretlenmiyorlar bir türlü. Evet, Harley <laughs> o kadar yanlış. El ayağına dolaştı resmen. Panik yaptı beni görünce. Oy Harley oy. Kalacağım ya bir tık daha. Gitmeyeceğim alta. Yani Kadita o kadar swap atmanın hiçbir anlamı yok ya. Bunlar nasıl mid oyuncuları? Azıcık midde kalın da savaşalım. Mavisi var mı arkadaşın? Yok. İyi, ben de mid kuleyi alayım madem. Takım yalnız ezdi geçti ya. on yediye yedi. Bir tek Freya sıkıntı çıkartıyor herhalde Lucas'ı. Ben de alta doğru yöneldim çünkü mid'e oynayacaklardır. Burada bir pusu oynar mıyız? Gelen olur mu buraya? Gelirler ya. Hepsi buraya gelecek gibi ama. Biz de çıkalım. Estes orada bekleme bence. Seni üzerler.
Altı, hala altı oynuyorlar mı ya? Yani oraya değil artık midi tutmanız gerekiyor. Mid'e de kimseye gelmiyor. Gelmiyor. Halley nerede? Yine bana oynayacak kesin. Bak piyasada gözükmüyor. Oyun başı üzdüm ya onu. Ama ben de Freya'ya çıkayım arkadaşlar mecbur. Şurada bir evet. Freya'ya Harley de gelince sıkıntı oldu. Şimdi kaplumbağaya kimse gelmiyor. O yüzden ben almayı oynamayacağım. Freya üstüme atlamaz herhalde. Kardeşim bu farm zaten ölecek, anladın mı? Anlıyorum seni. Alma diyorsun bana da. Almak zorundayım. Hı hı. Çekersin Franco. Görürsem söylerim. Şurada kimse var mı? Yok. Güzel. Kalite skillini attı. Kalite makro oyun biliyor da e, ezbere oynuyor arkadaşlar. Çok ezbere mit oynuyor yani. Bu kadar kolay değil bu işler. Ah! Bir tık daha güçlensem. Fisk alsaymışım o haldeyi var ya, içinden geçermişim. Arkasına atlardım. Ama biraz Kadita için aldım. Bana midde kalır agresif oynar zannettim. Hiç midde kalmadı. Full X P koridoruna gitti. Saber Hanabi'ye ne yaptı? Konuşamadım. <laughs> Şaşırdım. Direkt tek attı. Adam havadan aşağı inmedi. Kuleyi alsan. Evet bizim solumuz biraz sıkıntı yaşıyor ya Lucas. Güzel. Harley biraz fırlamalık yapacak bu maç, sıkıntı çıkaracak bize. Benim de üstüme oynayacak belli yani. Tehlikeyi sezdi. Sol çimende midir acaba ya? Sağda kim var onu da bilmiyoruz. Görüş almak için gidemiyorum da. Şöyle bir baktım ama tamam, o buradaysa herkes buradadır. Harley burada bir yerde biliyorum. Yoksa bunlar bu kadar agresif oynamaz. Zıplayacak bir yerden de. Şimdi bizim sıramız. Gel bakayım. Şimdi bizim sıramız. <laughs> Temiz oyun. Tertemiz oyun. dört bir beş skor. dokuz skor katkımız var. <laughs> Takımda yirmi dört kilo olunca biraz çiğ durdu tabii ki. Yapacak bir şey yok. Saber bana mavi salmazsın değil mi ya? Alayım mı canım benim? Verir misin? Vermezsin gibi ya. Bıraktım ben de. Lord var. Harley'in görüşünü almamız mükemmel oldu. Bir pusar mıyız ona?
Takımın bir kule yıktı.
Pusarız bence, gel.
Geri çekil.
Geri çekil.
Görüş vermek istemiyorum ama.
Geri çekil. Arkadaşın katledildi.
Eee tek attı ya. Adam hiçbir şey yapmıyor ki. Sade ulti, iki tane skill attı mı tek zaten. Estes isyanlarda çık diyorum sana. Arkadaş Hanabi hiç orayı bırakmıyor ya. Hiç. Umurumda değil. Biz Lord alabilirdik de Lucas'ın oradan çıkması gerekiyordu. Biraz o yüzden alamadık. Süpersin Saber. Ama Lord'a girdiler. Hemen toplanın arkadaşlar. Koşun Lord'a doğru. Freya girdi çünkü. Irithel rahatsız ediyor herhalde. Hocam Lord'a çok rahat girebiliriz ya. Kim atladı oraya? Geçmiş olsun. Şimdi dön Lord'a al. Burada CECİLİON var. Rahatınıza bakın arkadaşlar. Şunun mavisini alalım ya. Özellikle bana alırsak çok sevinirim ya. Çaldım. Çok iyiyim. Hmm, o kadar daha vuramıyoruz. Normalde A D C'ye benim tek atıyor olmam lazım. Vuracağız, vuracağız. <laughs> En sevdiğim ya. Şöyle çekip kafasına bam diye vuruyorsun ya. Ama anlamaz, bir şey yapamıyorum. İyi, kuleyi aldık. Biz daha fazla zorlamayalım bence. Çünkü benim manam olmadığı için. Yani oyun bitmeyecek sonuçta. Çıkın artık. Şöyle bir mana yenileyelim. Takımla kalalım da <clears throat> işimiz görülsün. Biraz sesli konuşmam gerekiyor. Mikrofon bir tık uzakta galiba. Şöyle A D C'yi yakalarsam hiç affetmeyi düşünmüyorum. Paramparça ettik burayı. Freya atlarsa şöyle arkadan bir sürpriz yapabilirim ona ya da Harley. Kim atlarsa bilemiyorum. Ufak ufak steklenelim. Terse attı ya. Ben dedim oraya atlar herhalde. Terse atınca sıkıntı oldu.
Güzel, çıkalım biraz. Harley'in ultisi yokken hiçbir şey yapamıyormuş derken oğlum o kadar kıprak ki. Aa, Freya uzaklaşmam lazım. Uzaklaşamadım. Lucas oyunu bitirdi galiba. <laughs> Ve oyun bitiyor. Şöyle bakalım hasarlara. Rahat bir oyundu ya. kırk altıncı yıldızımızı almışız. Güzel. sekiz nokta dört uygunsuz sohbet mi? Ben hiçbir şey yazmadım ki. beş üç on bir oynamışız. sekiz K kasmışız. Şöyle herkese övelim. Bakalım hasarlara. kırk sekiz K atmış Saber. elli K ben atmışım. altmış K A D C atmış. Güzel bir oyunu. Ben keyif aldım. Kısa ama güzeldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi oyunlar diliyorum.